Evet arkadaşlar, şimdi faktöriyel kısmına geçiyoruz. Faktöriyel dediğimiz şey birden n'ye kadar olan sayıların çarpımı n faktöriyel şeklinde gösterilir. sıfır faktöriyeli bir olarak tanımlarız. Bundan sonrası da arkadaşlar bir faktöriyel zaten bir. iki faktöriyel bir çarpı iki. üç faktöriyel işte bir çarpı iki çarpı üç. Zaten bunu beş faktöriyel altı faktöriyele kadar ezberlemeniz yeterli arkadaşlar. Ondan sonrasını zaten açmanızı istemezler. Ee, buradaki önemli kısma dikkat edin. üç faktöriyel ile dört faktöriyelin toplamı yedi faktöriyel olmaz. Bazen e, heyecanlanıp bu tarz şeyler yapabiliyoruz. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Çarpım şeklinde olmaz. Toplama şeklinde olmaz. Burada birbiri cinsinden yazmayı iyi bilmemiz lazım. Mesela nedir? bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş. Bu neye eşit? beş faktöriyele eşit. Bu birden dörde kadar sayıların çarpımı da e, dört faktöriyel. Yani ben beş faktöriyeli şöyle dört faktöriyel çarpı beş şeklinde yazabilirim. Ya da atıyorum on faktöriyeli şöyle yazabilirim arkadaşlar. Şimdi sekize kadar çarpımları sekiz faktöriyel. E, bundan sonra ne kaldı? dokuz ve on kaldığı için dokuz çarpı on şeklinde yazabiliyorum. Hangi faktöriyele benzetmek istiyorsam o sayıyı yazar, faktöriyeli yazdıktan sonra verilen sayıya kadar çarpım olarak giderim. Atıyorum on iki faktöriyele neye benzettik? on faktöriyele benzettik diyelim. on faktöriyel diyoruz. Sırayla artırarak gidiyorum. on bir, on iki dedim ve durdum arkadaşlar. Yani on iki faktöriyeli şu şekilde yazabiliyoruz. Bilinmeyen olarak kullanırsak mesela n artı bir faktöriyeli kimin cinsinde yazalım? N faktöriyel cinsinden yazalım. E ne yazacağız buraya arkadaşlar? N artı bir faktöriyele benzettiğimizde n faktöriyel diyoruz. Birer birer artırıyorum. Bir arttırdım, n artı bir. Bakın verilen ifadeye geldiğim an duruyorum. Mesela n artı iki faktöriyeli kime benzetelim? N eksi bir faktöriyele benzetelim. Ne diyeceğiz? N eksi bir faktöriyel dedik. Birer birer artırıyorum. bir arttırdım n. bir arttırdım n artı bir. bir arttırdım n artı iki. Bakın n artı ikiye gel-, geldiğim an durdum. Yani n artı iki faktöriyeli de bu şekilde yazabiliyoruz. Şimdi ilk örneğimize bakarsak yirmi faktöriyel sayısı on dokuz faktöriyel sayısından kaç fazladır? E kaç fazla olduğunu bulmak istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Çıkarmamız gerekiyor. Yani bize şunu soruyor aslında. yirmi faktöriyelden on dokuz faktöriyeli çıkarmamızı istiyor. E, çıkarma toplama işlemi yapılırken, sadeleştirmeler yapılırken hep birbiri cinsinden yazmaya çalışalım.
Küçük sayıyı büyük sayıya çeviremeyiz ama büyük sayıları küçüğüne benzetebilirsin. E, demin gösterdiğim gibi arkadaşlar yirmi faktöriyele on dokuz faktöriyele nasıl benzetebiliriz? E, buradan yirmi faktöriyel arkadaşlar şöyle düzenleyelim. E, şunu yapıyoruz. yirmi faktöriyel arkadaşlar on dokuza benzetmek için on dokuz faktöriyel diyorum. Sonra yirmiye kadar devam ediyorum. bir arttırdım yirmi. Bakın burada durduk. Eksi diyorum on dokuz faktöriyel diyorum. Şimdi ikisinde de on dokuz faktöriyeller ortak. on dokuz faktöriyel parantezini alırsam burada yirmi kaldı. Burada da bir kaldı. yirmi eksi birden on dokuz. Yani on dokuz faktöriyel çarpı on dokuz. Bu kadar fazlaymış. İkinci sorumuza devam edelim. Aşağıda verilen ifadeleri en sade şekilde yazınız diye soruyor. Bakın en sade şekilde. Mesela üç faktöriyel dediğimiz şey bir çarpı iki çarpı üç yani altı. dört faktöriyel dediğimiz şey birden dörde kadar sayıların çarpımı, o da yirmi dört. Buradan da toplamları otuz gelecektir. on iki faktöriyel eksi on faktöriyel. Bakın burada sizden bunları aşmanızı istemezler. Zaten seçeneklerde eğer sorulursa faktöriyelli bir ifade olur. O yüzden benzetmeye çalışalım. Her zaman büyük sayıyı küçük sayıya çevirin. on iki faktöriyeli on faktöriyele çevirmek için on faktöriyel yazdım. on bir çarpı on iki dedim. Eksi on faktöriyel dedim. İkisinde de on faktöriyeller ortak olduğu için on faktöriyel parantezini aldım. Bakın burada on bir çarpı on iki yani yüz otuz iki kaldı. Eksi on faktöriyeli aldık. Bunun yerine bir kaldı. Eksi olduğu için eksi bir. Yani bunun en sade hali on faktöriyel çarpı yüz otuz bir olacaktır. C seçeneğine baktığımızda sadeleştirme sorularında her zaman en küçük hangisi ise onun parantezini alın. Mesela yukarıda dokuz faktöriyel ortak. dokuz faktöriyele benzetelim. on faktöriyeli şöyle diyorum. dokuz faktöriyel çarpı on artı dokuz faktöriyel. Aşağıda on bir faktöriyel ortak. on iki faktöriyele on bir faktöriyel çarpı on iki diye yazdım. Eksi on bir faktöriyel. Yukarıda dokuz faktöriyel parantezini alırsam burada on kaldı artı bir. on bir faktöriyel parantezini alırsam burada on iki kaldı. Eksi bir kaldı. E yukarısı dokuz faktöriyel çarpı on bir. Aşağısı da on bir faktöriyel çarpı on bir oldu. on birler gider. Şimdi faktöriyelleri yine sadeleştirmem gerekiyor. Büyük sayıyı yine küçük sayıya benzetiyorum. Yukarıyı aynen yazdım. on bir faktöriyeli dokuz faktöriyel çarpı on çarpı on bir diye yazdım. Sadeleşir. bir bölü yüz on olarak bulunur.
Şimdi gelelim üç faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Bakın hemen heyecanlanıp da üç çarpı dörtten on iki faktöriyel demiyoruz kesinlikle. Bunlar hatalıdır. O yüzden ayrı ayrı açıyorsunuz. üç faktöriyel dediğimiz şey altı, dört faktöriyel dediğimiz şey yirmi dört. Bunları direkt çarpabilirsiniz arkadaşlar. Ya da şunu yaparsınız. üç faktöriyel dört faktöriyeli de üç faktöriyel çarpı dört diye yazarsınız. Burası üç faktöriyelin karesi çarpı dört şeklinde de yazılabilir arkadaşlar. E bunları çarptığımızda yirmi dört, on iki, yüz kırk dört olur. Ya da üç faktöriyelin karesini alıp dört ile çarpabilirsiniz. Şimdi gelelim şu kısma. bir bölü beş faktöriyel artı bir bölü altı faktöriyel. Paydaları eşitleyelim. Şimdi burada altı faktöriyeli şöyle yazıyorum. beş faktöriyele benzetmek için beş faktöriyel çarpı altı dedim. Paydaları eşitlemek amacıyla burayı altı ile çarparsam eşitlenir. altı bölü altı faktöriyel oldu artık burası. Artı bir bölü altı faktöriyel. Paydalar eşit. Üstleri topladım. yedi bölü altı faktöriyel olarak da bulmuş olduk. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen ifadeleri en sade şekilde yazınız diye söylüyor. Bakın yukarıda n faktöriyel var. Aşağıda n eksi iki faktöriyel var. Daima büyük olanı küçük olana benzetiyoruz. E, n faktöriyeli n eksi ikiye benzetmek için n eksi iki faktöriyel diyoruz. Çarpı, bakın bir artırıyorum n eksi bir, bir arttırdım n. Burada bıraktık. Bölü. Aşağıda n eksi iki faktöriyel var. Bunlar sadeleşir. Ne kaldı? N eksi bir çarpı n kaldı. E bunu bir de dağıtırsak n kare eksi n olarak bulmuş oluruz. Bu sorumuza geldiğimizde yine büyük olanı küçük olana benzetmemiz lazım. N artı bir daha büyük olduğu için bunu n eksi bir faktöriyel çarpı bir artırdım n, bir artırdım n artı bir. Eksi burada ne kaldı arkadaşlar? N eksi bir faktöriyel kaldı. İkisinde de n eksi bir faktöriyel ortak olduğu için n eksi bir faktöriyel parantezini aldığımda burada n çarpı n artı bir yani n kare artı n kaldı. Eksi burada da bir kalmış oluyor. Bu sorumuza baktığımızda n artı bir faktöriyel, şimdi dört eksi n var, n eksi dört var. Şimdi faktöriyelin içi negatif olamıyordu. E, buradan n'ye eğer dörtten büyük değer verirsem negatif gelir. O yüzden dörtten küçük değerler vermem ya da eşit değer vermem. dörtten küçük değerler verirsem de burası negatif gelir. O yüzden dörtten büyük eşit değerler. Hem küçük eşit hem de büyük eşit olduğu için n'ye sadece dört değerini verebilirim. dört yazarsam dört artı bir burası beş faktöriyel.
dört eksi dört sıfır faktöriyel bölü burası dört eksi dört sıfır faktöriyel artı dört artı altıdan burası da ona eşit diyebiliriz. beş faktöriyel yüz yirmi, sıfır faktöriyel bir, topladık yüz yirmi bir. E sıfır faktöriyel bir, on ekledik on bir. yüz yirmi bir bölü on birden de sonucumuzu on bir olarak bulmuş olduk. Dördüncü sorumuza bakalım. N artı üç faktöriyel bölü n artı bir faktöriyel artı iki n faktöriyel eşittir doksan olduğuna göre n değeri kaçtır? Burada amacımız en küçük olana benzetmek hepsini. N artı üç faktöriyel. Bakın hepsinde en küçük n faktöriyel var. O zaman n faktöriyele benzetelim. Yukarıyı n faktöriyele benzetiyorum. Birer birer arttırıyorum. Bakın bir arttırdım. bir arttırdım n artı iki. Amacım n artı üçe kadar gitmek. bir arttırdım n artı üç. Bölü. Şu ifadeyi de n artı bir faktöriyeli de arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? N faktöriyele benzetmem gerekiyor. E benzetelim şimdi. Buradan arkadaşlar n artı bir faktöriyeli n faktöriyel çarpı bir arttırdım. N artı bir oldu. Burada durdu. Artı iki çarpı n faktöriyel. E, n faktöriyeller ortak. Dikkat ederseniz. N faktöriyel parantezini alırsam burada n artı bir, burada iki kaldı. N artı bir artı iki kaldı. Bu da neye eşitmiş? doksana eşitmiş. N faktöriyeller çarpım durumunda olduğu için sadeleşti. N artı bir artı ikiden n artı üç, n artı üçler gitti. Ne kaldı? N artı bir çarpı n artı iki kaldı. E bunlar ardışık sayılar. doksanın çarpanları da dokuz çarpı on. Bunlar da ardışık sayılar. O zaman n artı bir dokuz, n artı iki on olacak. N artı birin dokuz olması için n'in sekiz olması gerektiğini söyleyebiliriz. Beşinci sorumuza devam edelim. İfadesinin en sade biçimini bulunuz diye soruyor. Burada her zamanki gibi en küçük olan hangisi ise onun parantezine alırsınız. N eksi bir faktöriyel dediğim şey. Bakın burada n çarpı n çarpı n eksi bir faktöriyel. Bakın buraya dikkat. E, n eksi bir çarpı n dediğimiz şey arkadaşlar. Burası zaten n faktöriyelin açılımı değil midir? Yani ben bunun yerine n faktöriyel yazabilirim. E ne kaldı? N çarpı n faktöriyel kaldı. Eksi n faktöriyel. Bölü aşağıda da n artı bir daha büyük olduğu için bunu n faktöriyel çarpı bir artırdım. N artı bir şeklinde yazabilirim. Eksi iki n faktöriyel. Yukarıda n faktöriyeller ortak. N faktöriyel parantezini alırsam burada n kaldı, burada bir kaldı. Yani n eksi bir oldu.
Aşağıda da n faktöriyel parantezini alırsam n faktöriyel parantezini aldığımda burada n artı bir kaldı. Burada n faktöriyel parantezini alınca da eksi iki kaldı. N faktöriyeller birbirini götürür. N eksi bir. Aşağısı da dikkat ederseniz burası eksi bir. N eksi bir bölü n eksi bir. Bunlar da sadeleşir. Sonucumuz bir olur. Altıncı sorumuza bakalım. Bu ifadede n değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar payda eşitleyelim. Bu ifade n artı bir faktöriyel dediğimiz şey n faktöriyel çarpı n artı bire eşit. E ben burayı n artı bir ile çarparsam olayı direkt paydalarda eşitlemiş olurum. Yukarıyı çarptım n artı bir. Aşağısı zaten bir, paydasına bir şey yapmadım. Paydalarımız nedir? N çarpı n artı bir. Yani n artı bir faktöriyel eşittir on bölü on bir faktöriyel. Artı bir eksi bir gider. N bölü n artı bir faktöriyel eşittir on bölü on bir faktöriyel diyoruz arkadaşlar. E bu eşitliğe bakarsanız n var aşağıda bir fazlasının faktöriyeli. E on var bir fazlasının faktöriyeli. O zaman buradan n'ye direkt on diyebiliriz. Yedinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda verilen eşitliklerde kaç farklı y değeri olduğunu bulunuz. Şimdi bu tarz faktöriyel sorularının eşitliğinde iki üç adım var. Onları sırayla takip ediyoruz. Birinci adım her zaman sağlar. Buradaki sayının bir eksiğini y'ye verirsek, şimdi faktöriyellerde ardışık olarak gitmesi önemli ya. Ardışık olacak şekilde burası otuz sa bir eksiğini verdiğim an sağlar. Yani y'ye yirmi dokuz verirsem arkadaşlar, dikkat, x faktöriyel eşittir otuz çarpı yirmi dokuz faktöriyel. O da otuz faktöriyel olur. X buradan otuz gelir. Birincisi bu. Yani y'ye yirmi dokuz verebiliyorum. İkinci dikkat etmem gereken şey, amacımız ardışık götürmek ya. Bu yanda verilen sayı ardışık iki ya da üç sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyor mu? E, otuza bakarsam altı ile beş. Güzel. O zaman diyorum ki x faktöriyel eşittir altı çarpı beş çarpı y faktöriyel. Şimdi dikkat, altı beş ardışık gidiyor. Eğer ben y'ye buradan dört verirsem altı beş dört faktöriyel çarpımları altı faktöriyel olur. X buradan altı gelir. Yani y'ye yirmi dokuz verebilirim, dört verebilirim. Üçüncü bakmam gereken şey de şudur. Buradaki sayı herhangi bir sayının faktöriyeli şeklinde yazılabiliyor mu? otuz bir sayının faktöriyeli mi? Değil. O zaman sadece bu iki durum. Bir eksiğine ardışık sayıların çarpımı şeklinde yazılabiliyor mu? Bir de bir sayının faktöriyeli mi? Onlara bakıyoruz.
Şimdi gelelim bu soruya. yirmi dört. Yine bir küçüğünü verirsen her zaman sağlar. Yani y'ye yirmi üç verdiğinde kesinlikle sağlar. yirmi üç verirsen x yirmi dört gelir. İkinci durum. Ardışık iki sayının ya da üç sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyor mu arkadaşlar? Bakıyoruz. altı çarpı dört olmuyor arkadaşlar. O yüzden bunu geçtik. Son ihtimalimiz neydi? Bir faktöriyel şeklinde yazılabiliyor mu? E, dikkat ederseniz arkadaşlar yirmi dört dediğimiz şey dört faktöriyel. X faktöriyel eşittir dört faktöriyel çarpı y faktöriyel. Eğer faktöriyel şeklinde x sayının çarpımı faktöriyel şekilde e, çarpımları bir faktöriyel eşitse bunlardan bir tanesini bir yapmanız lazım. Yani y faktöriyelin bir olması için y'ye ya sıfır ya da bir verebilirsiniz. Bakın y'ye sıfır verirseniz bir, dört faktöriyel, x faktöriyel ise x dört. Y bir verseniz yine x dört gelir. Buradan da üç farklı değer gelir. Son olarak x faktöriyel yüz yirmi çarpı y. C şıkkına bakarsak. Bir küçüğü her zaman sağlar. Yani y'ye yüz on dokuz verdiğim an sağlar. İkinci durum. Ardışık iki ya da üç sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyor mu? yüz yirmiye dikkat. altı çarpı beş çarpı dört. Yani x faktöriyel eşittir altı çarpı beş çarpı dört şeklinde yazılabiliyor. Çarpı y faktöriyel. Bir küçüğünü y'ye verirsem yine sağlar. Çünkü üç faktöriyel çarpı dört, beş, altı burası altı faktöriyele eşit olacak. Yani y'ye üç de verebilirim. Üçüncü ihtimal neydi arkadaşlar? Bir sayının faktöriyeli mi değil mi? yüz yirmiye baktığımız zaman beş faktöriyel eşit. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. X faktöriyel eşittir beş faktöriyel çarpı y faktöriyel. Faktöriyel cinsinden yazdığım an y'ye sıfır ve bir değerlerini verebiliyorum. Y'ye sıfır da versem sağlar, bir de versem sağlar. Bakın buradan iki durum geldi. Buradan üç tane durum geldi. Buradan da bir, iki, üç, dört farklı değer gelmiş oluyor. on faktöriyel sayısının içinde kaç tane iki çarpanı vardır diye soruyor. Şimdi on faktöriyel dediğimiz şey arkadaşlar birden ona kadar sayıların çarpımı. Mesela şöyle basit bir şekilde beş faktöriyelin içinde kaç tane iki çarpanı vardır diye sorarsa. bir, iki, üç, dört ve beş. Burada hatta altı faktöriyel diyelim. Çarpı altı diyelim. Burada arkadaşlar iki var. ikinin karesi var. Bakın hepsini iki çarpanı şeklinde yazmaya çalışıyorum. Burası iki çarpı iki. beş var. altıyı da üç çarpı iki şeklinde yazdım. bir, iki, üç, dört tane iki çarpanı var. Peki bu sayı büyük olursa ne yapacağız? Yani on faktöriyel, on beş faktöriyel, yirmi faktöriyel olursa her defasında böyle tek tek yazacak mıyız? Tabii ki hayır.
Asal çarpanı varsa, yani asal sayı ise bu faktöriyeli sürekli aynı sayıya bölüyorsunuz. Kaç tane iki çarpanı var diyor. ikiye bölüyorum. Kaç kere? üç kere. Kalan bizi ilgilendirmiyor. Bir daha bölünüyorsa bir daha bölüyorum. Kaç kere? Bir kere. Bir daha bölünmüyorsa burada bırakıyorum. Dikkat arkadaşlar, şuradaki bölümlerin toplamı arkadaşlar. Yani üç artı bir dört tane iki çarpanı vardır diyebilirim. E biz ne bulmuştuk zaten? dört tane olduğunu bulmuştuk. Gelelim şimdi on faktöriyele. Kaç tane iki çarpanı var? Yani kısacası onu sürekli ne yapmamız gerekecek? ikiye bölmemiz gerekecek. Kaç kere? beş kere. Bir daha ikiye böldük. Kaç kere? iki kere. Bakın kalan bizi ilgilendirmiyor. Bir daha ikiye böldük. Kaç kere? bir kere. beş iki daha yedi. bir daha sekiz. Demek ki on faktöriyelin içinde sekiz tane iki çarpanı vardır diyebiliriz. Gelelim B şıkkına. M ve N birer doğal sayı. N'nin en büyük değeri kaçtır? N'nin en büyük değeri. N dediğimiz şey üçün kuvveti. Yani mümkün oldukça üç kuvvetini fazla elde etmemiz lazım. on üçte ne kadar üç çarpan, yani on üç faktöriyelde ne kadar üç çarpanı varsa hepsini n'ye verebiliriz. Gelelim şimdi on üçün içindeki üç çarpanlarını bulmaya. Burada böldüğünüz sayı kesinlikle asal sayı olması lazım. Mesela dese ki işte kaç tane dört çarpanı var derse bu yöntemle yapamazsınız, bilginiz olsun. E kaç kere var? dört kere var. Bir daha üçe böldüm. bir kere. dört, bir daha beş. on üç faktöriyelin içinde beş tane üç olduğu için ben bu n'ye en fazla beş değerini verebiliyorum. C seçeneğine baktığımızda arkadaşlar X ve Y birer doğal sayı demiş. X'in alacağı kaç farklı değer vardır? Şimdi burada kırk iki faktöriyelin içinde kaç tane beş çarpanı var ona bakalım. kırk ikiyi sürekli ne yapmamız lazım? beşe bölmemiz lazım. sekiz kere. Bir daha beşe bölünüyor. bir kere. Bir daha bölünmediği için bırakıyorum. sekiz, bir daha dokuz tane var. Yani sol tarafta beş üzeri dokuz çarpı diğer sayılar var. Sağ taraf beş üzeri x çarpı y var. Bakın bu sol tarafta en fazla dokuz tane olduğu için ben x'e maksimum dokuz verebilirim. Peki bir tane çarpanı sağ tarafa atarsam beş üzeri sekiz kalır. X'e sekiz verebilirim. Buradan azalttıkça x'in değerlerini azaltırım. yedi olur. Nereye kadar? sıfıra kadar gidebilir. Doğal sayı dediği için. X'e sıfıra kadar, dokuza kadar dokuz değer, bir de sıfır var. on farklı değeri vardır.
Diğer sorumuzla devam edelim. Şimdi bu sorumuzda x ve y birer doğal sayı olduğunu söylüyor. A'nın en küçük değeri için x artı y toplamı kaçtır? A'nın en küçük değerini almasını istiyorsak x'e ve y'ye olabilecek en büyük değerlerini vermemiz lazım. Yani otuz yedi faktöriyelin içindeki bütün ikileri buraya, bütün üçleri buraya alacağız. E gelelim şimdi otuz yedi faktöriyeli içindeki iki çarpanlarını bulmak için sürekli ikiye bölüyoruz. on sekiz kere ikiye böldük dokuz kere, ikiye böldük dört, ikiye böldük iki, ikiye böldük bir. Bunların toplamı kadar. on sekiz, yirmi, yirmi dokuz, otuz, otuz dört tane iki çarpan olduğu için x'e otuz dört veriyorum. Gelelim şimdi otuz yedinin içindeki üç çarpanlarına. E buradan da çarptığımızda arkadaşlar şimdi otuz yediye en yakın olmasını istiyoruz. on iki. Kalan yine bizi ilgilendirmediğini söylemiştik. Yine üçe böldük dört. Yine üçe böldük bir. on iki, on altı, on yedi. Y de maksimum on yedi olabilir. Bunları da topladığımızda arkadaşlar elli bir oluyor. B'ye baktığımız zaman olduğuna göre x'in en büyük değeri kaçtır? Bakın burada otuz yediyi direkt altıya bölerseniz hataya düşersiniz. Yaptığımız şey nedir? Asal sayılara bölmek. Asal sayı değilse asal çarpanlarını ayırıyorsun. iki ve üç şeklinde. Büyük olan asalı alıyorsunuz. Çünkü atıyorum ikinin karesi var, üçün işte küpü var diyelim. Buradan altı çarpanını elde etmek istiyorsak ikinin karesi üçün karesi çarpı üç yaparsın. Üstler aynı olduğu için altının karesi çarpı üç yaparsın. Üstü az olan hangisi ise o kadar altı çarpanı var. Demin gördüğümüz gibi ikiden daima daha fazla gelir üçe göre. O yüzden üçün kuvveti neyse altı çarpanı o kadar vardır. Asal çarpanlarından büyük olanı alırsınız. Yani otuz yediyi sürekli üçe bölersiniz arkadaşlar. Buradan da on yedi x'in alabileceği en büyük değerdir. Ee, bu sorumuza baktığımız zaman ifadesinin en küçük tam sayı değeri için x kaçtır? Buranın en küçük olması için paydasının mümkün oldukça büyük olması lazım. Paydaya dikkat. kırk bir faktöriyel bölü sekiz dediğimiz şey iki üzeri üç. X olduğu için iki üzeri üç x. Tam sayı olması için kırk birin kırk bir faktöriyelin iki üzeri üç x'e tam bölünmesi lazım. O zaman şöyle diyoruz. kırk biri sürekli ikiye bölelim. yirmi kere ikiye böldük on, ikiye böldük beş, ikiye böldük iki, ikiye böldük bir. yirmi, otuz, otuz beş, otuz yedi, otuz dokuz. Bakın yukarıda iki üzeri otuz dokuz çarpı diğer sayılar var.
Aşağıda da iki üzeri üç x var. Buranın tam sayı olması için bu üç x'in otuz dokuz olması lazım ya da daha aşağısı. Yani tam bölünecek şekilde ayarlamamız lazım. Eğer ben kırk verirsem tam bölünmez. O yüzden tam sayı olmaz. Yani bu üç x maksimum otuz dokuz olur. O zaman x en fazla on üç olur diyebiliriz. Diğer sorumuzla devam ediyoruz. A sayısı yirmi, A seçeneği yirmi sekiz faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi gelelim şöyle bir soru sorsak. on üzeri üç. Sondan kaç basamağı sıfırdır diye sorarsam üç tane sıfır var. E bu nedir arkadaşlar? onun kuvveti neyse o kadar sıfır var demektir. E onun çarpanlarına bakarsam iki ve beş çarpanı var, dikkat. Büyük olan asalı alıyorduk. O zaman sondan kaç basamağı sıfırdır diye soruyorsa kaç tane beş çarpanı varsa o kadar sıfır vardır diyebilirim. O zaman yirmi sekizi ne yapıyorum arkadaşlar? Sürekli beşe bölüyorum. beş kere beşe böldüm. Bir kere bir daha bölünmediği için altı tane beş çarpanı var. O zaman onun altıncı kuvveti var. Demek ki sondan altı basamağı sıfırdır diyebilirim. Sayının sondan kaç basamağı sıfırdır? Toplama çıkarma durumunda eğer aradaki fark bir ise ortak parantez alırız. Birden fazla ise büyük sayıyı at, küçük sayıya bak sadece. Mesela aradaki fark bir. Büyük olanı küçüğe benzetiyorum. kırk dokuz faktöriyel kırk sekiz faktöriyel çarpı kırk dokuz diye yazdım. Artı kırk sekiz faktöriyel. kırk sekiz faktöriyel parantezini aldım. Burada kırk dokuz kaldı. Burada bir kaldı. Bu da kırk sekiz faktöriyel çarpı elli demek. Şimdi amacım beş çarpanlarını bulmaktı. kırk sekizin içindeki beş çarpanlarını buluyorum. dokuz kere. Bir daha beşe böldüm. Bir kere bir daha bölünmüyor. on tane. Bakın burada beş üzeri on var. elli. Sakın bunu da beşe bölmeyin arkadaşlar. Bu da elli dediğimiz şey yirmi beş çarpı iki, yani beşin karesi çarpı iki demek. Buradan da iki tane var. Çarpım durumunda olduğu için üstleri topluyorum. on iki. on iki tane beş çarpanı varsa sondan on iki basamağı da sıfırdır diyebilirim. C seçeneğine baktığımızda yine sondan kaç basamağı sıfırdır. Aradaki fark birden fazla olduğu için arkadaşlar ne yapıyoruz? Küçük olana bakıyoruz. Büyük olanı atıyoruz. Çünkü neden? Şöyle bir şey yazalım. Büyük bir sayıda arkadaşlar sıfır sayısı daha fazladır. Burada beş tane sıfır var. Küçük bir sayı yazalım. Burada da iki tane sıfır var. Bunları toplayıp ya da çıkardığımızı düşünelim. Çıkaralım mesela.
sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan bir çıkmaz, ondan bir çıktı dokuz, bu da dokuz dokuz diye ayrıldı. Dikkat ederseniz küçük sayıda iki tane sıfır vardı. Oluşan sayıda da ne kaldı? iki tane sıfır oldu. O zaman büyük sayının kaç tane sıfır olduğu önemsiz. Küçük sayıda kaç sıfır varsa cevabımız olur. O zaman yetmiş sekizi at, sadece kırk yediye bak. kırk yediyi beşe böldük. dokuz kere, beşe böldük bir kere. Toplamda da on tane sıfır vardır.